Merhaba, şu anda birçok kişi çok mutsuz olabilir. Şu anda birçok kişi kendisini sıkıntıda hissediyor olabilir. Birçok kişi iyi umutlara sahip olmadığını, gergin olduğunu, stresli olduğunu düşünüyor olabilir. Birçok kişi de kendisini şanslı hissediyor olabilir. Bazen bazı dönemlerde insanların o anahtarları, o stratejileri bulmasıyla o aşamaya gelmeleri, o aşamaya geldikleri zaman kişileri memnun eder. Yani kişi yeni halinden daha memnundur. Bazen o sıkıntılar aşıldıktan sonra kişi neleri aştığı konusunda şöyle bir bakıp düşünebilir ve kendisinden çok memnun olabilir. Kişiyi belki de geliştirir o süreç. Ancak o manevi yüklerin arttığı dönemde ne yapılırsa o yükler azalır. İşte o yüklerin azalmasını sağlayan bir yöntemden söz etmek istiyorum bu yayında. O yöntem empati. Empati nedir? Empati, görünenin ardındaki gerçeği görmeyi sağlayan bir üst bilinç mevhumudur. Yani kişi görünen konulara bakar, ancak o konuların arkasını görebilirse, yani karşısındaki kişinin duygu ve ihtiyaçlarını görebilirse, kişinin öfkesi merhamete dönüşebilir. Kızgınlığı merak veya ilgiye dönüşebilir. Nefreti sevgiye dönüşebilir. O nedenle empati zaman kazandıran ve enerji kazandıran bir olgudur. Ben burada bazı şeyleri anlatıyorum. Ancak benim verebileceğim örnekler var mı diye zihinlerde belki sorular vardır. Birçok örnek var. Ben iki tanesini anlatacağım bu yayında. Ancak şunu söylemek istiyorum. Psikolojik manada müdahale yapabilmek için belirli bir bilgiye sahip olmak tabii ki çok değerli ve doğru yöntemi bulabilmek de çok değerli. Bunları hatırlatmak istiyorum. Bir de karşınızdaki kişinin ruh sağlığıyla ilgili bir rahatsızlık varsa iletişim kuramayabilirsiniz. Kurabilirsiniz de. Ancak böyle bir ihtimal var. Onun haricinde karşınızdaki kişi zararlı alışkanlıklardan dolayı iletişime kapalıysa da psikolojik müdahale yararlı olmayabilir. Bunu size hatırlatmak istiyorum. Anlatacağım örneklerin bir tanesinde durum şöyleydi.
Bir iş yerinde çalışıyorken uzakta toplanmış insanların olduğunu gördüm o iş yerinde. Ve sonra birisi yanıma geldi ve bir çalışanın bayıldığını söyledi. O esnada sağlık eğitimi geçmişi olduğunu söyleyen başka bir çalışan müdahale etmeye çalışıyordu bayılmış olan çalışana ve kimsenin yaklaşmaması gerektiğini söylüyordu. Ancak insanlar toplanmıştı oraya ve elini ıslatıp ıslatıp damlalar fırlatıyordu baygın olan kişinin yüzüne. Ben bu durumu görünce duramazdım. Çünkü bu yapılan müdahale belki iyi niyetliydi ancak kişinin ruhunu daha da fazla zedeliyordu benim düşünceme göre. Ben oraya doğru yöneldim, açılın dedim ve baygın olan çalışanın yanına oturdum. Elimi omuzuna koydum ve onun yanında olduğumu söyledim. Her konuda yanında olduğumu ve bana her şeyi anlatabileceğini söyledim. Ben böyle söyler söylemez o kızın gözleri açıldı, birden hıçkıra hıçkıra ağlamaya başladı ve bana sıkı sıkı sarıldı ve defalarca teşekkür etti. Kendine gelmişti artık. Kısa süre sonra sağlık ekibi ve kızın ailesi geldi. Sonrasında da o çalışanın iyi haberini aldık. Yani burada doğru empatiyi kurabilmek çok değerli, onu anlatmak istiyorum. Orada o kız sadece anlaşıldığını düşündü ve kendine geldi belki de ve böylelikle de iyileşti. Başka bir örnekten söz etmek istiyorum. Bir gün yolda giderken yine bir topluluk gördüm ve başımı çevirdim, bir de baktım iri cüsseli bir adam bir aracın camını yumrukluyordu. Ben üniversitedeyken seçmeli bir ders almıştım psikolojiyle ilgili. Oradaki hocamız da bize kavga esnasında uygulanabilecek çok kolay bir hamleden söz etmişti. Ortamı sakinleştirebilecek bir hamleydi bu. O da aklımdaydı. Bunun yanı sıra ne yapılabileceğini de tabii ki düşündüm ve olaya müdahale ettim. Ancak dediğim gibi psikoloji bilgisi olmadan olaya müdahale etmeyi çok tavsiye etmiyorum. Ve oraya gittiğimde o kişiyle konuştum ve ona işinde gücünde, aklı başında bir insana benzediğini söyledim ve Böyle yaparsa, başını belaya sokarsa olabileceklere dair kısa bir anlatımım oldu. Yani geleceğe bir projeksiyon tutmaya çalıştım. Kısa sürede oluyor bunlar. Ben ona bunları söylediğim zaman o iri cüsseli adam bana döndü. Ama böyle böyle oldu diye kendisini anlatmaya başladı. Muhtemelen oradaki insanlar olayın tamamına vakıf değildi ve o kişi üstüne bir de suçlandığı için daha da gergin hissediyordu ve bana tamamen dönerek, tamamen zihniyle bana yönelerek kendisini anlatmaya başladı. Ne oldu? Öfkesi kendisini anlatmaya evrildi ve enerjisi kendisini anlatmaya doğru yöneltilmiş oldu ve enerjisini böylelikle boşalttı. Ben ona boş ver dedim. Yani eğer böyle yaparsan ileride kendini iyi hissetmeyeceksin. Gereken neyse burada yapılır. Tutanak tutulursa tutulur. Yetkililere bildirirsiniz durumunuzu. Her iki tarafta kendisini anlatır. Konuştuktan sonra o iri cüsseli adam aracına doğru gitti ve aracına bindi. Olay çözülmüş oldu ve oradan uzaklaşırken o iri cüsseli adama bakmak istedim. Hani durumu kontrol etmek istedim. Yine de bir görmek istedim orada ne yaptığını. Aracında oturuyordu. Muhtemelen yetkiliyi bekliyordu. Ve ona bakarak böyle bir işaret yaptım. Çünkü doğru karar aldığı düşüncesini pekiştirmek istedim. Oradan uzaklaştım. Zaten orada sulh olmuştu. Yani demek istediğim, doğru empatiyi kurmak gördüğünüz gibi doğru zamanda yarar sağlıyor. Bazen bazı olayları çözmek için çok uzun cümlelere gerek olmayabilir. Çok fazla bilgiye de gerek olmayabilir. Doğru zamanda duruma uygun olarak sadece dinlemek de bazen kişilerin iyileşmesini sağlayabilir. Ben bazı bilimsel yayınları araştırıyorum ve o yayınları okuduğumda şunu görüyorum. Psikolojik manada ortaya çıkan felç vakaları doğru empatiyle ortadan kalkabiliyor, kişiler rahatlıyor ve yeniden hareket edebiliyor. Dediğim gibi bazen sadece dinlemek iyileştirir. Sessizliğin de gücü vardır. Sevgiler.